Merhaba arkadaşlar. Bugün Hong Kong'dan almış olduğum kargomu inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi. Ben içini daha önce açtım ama tamamen açmadım. Yani şu ambalajını açmadım. Kontrol etmek amaçlı açtım sadece. Bir de şöyle taburenin tepesine koydum telefonu sabitlemek için. Kusura bakmayın. Şimdi açıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. RC arabalar için diferansiyel sipariş ettim. Ön diferansiyel. Açıyoruz böyle. Arkadaşlar bu arada satın almak isteyen arkadaşlarımız varsa açıklamaya linkini koyacağım. Oradan alabilirsiniz. Fiyatı 70 lira. Şöyle açıyoruz. Güzel. Arkadaşlar gerçekten yakından daha güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Buna servo motor takacağım. Servo ile beraber hareket ettirebileceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Benim aldığım diferansiyel açık diferansiyel arkadaşlar. Yani arabalardaki aynı mantık. Şöyle göstereyim. Yani bir teker arkadaşlar kardeşim girdi içeri, videoyu kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi benim aldığım diferansiyel arabalardaki diferansiyelin aynısı, açık diferansiyel. Yani şöyle anlatayım. Dönüşlerde daha çok kullanılıyor bu. Dönüşlerde daha sağlıklı dönüyor. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim size. Şimdi dönüşte dışta kalan tekerlek daha fazla tur atacaktır. İçte kalan tekerlek daha az tur atacaktır. Onun da açıklamasını şöyle göstereyim size. Uygulamalı olarak. Bakın. Şimdi düz tutuyorum ya ben bunu. Bunu döndürmek için bakın. Böyle döndürüyorum ya, gördüğünüz gibi bak. Döndüğü zaman bir tekerlek çok daha az tur atarken diğeri çok daha fazla tur atıyor. Bakın buna olanak sağlıyor bu. Buna olanak sağlıyor. Kapalı olduğu zaman böyle bir şey izin vermeyecek ve dönüş açısı mesela bu böyle dönebiliyorken, şu olduğu yerde dönebiliyorken kapalı alsaydım böyle dönecekti. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Bir de şöyle bir özelliği var. Bir dakika telefonu sabitleyeyim. Arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Yani bu bir dezavantaj bana kalırsa. Böyle tutuyorsunuz ya bakın. Şu teker yere değiyor, bu değmiyor mesela. Bakın şimdi. Bakın. Yere değmeyen teker dönüyor, yere değen dönmüyor. Yani bu çukurlarda falan kaldığınız zaman bayağı bir dezavantaja dönüşür. Bakın gördüğünüz gibi.
Yani kötü bir şey. Böyle olduğu zaman sıkıntı yok. Böyle olduğu zaman ikisine de eşit güç aktarmaya çalışıyor ama böyle olduğu zaman dediğim gibi boşta kalan tekerlek dönüyor. Diğeri dönmüyor. Gördüğünüz gibi ayrı ayrı dönebiliyor bunlar. Böyle arkadaşlar. Bu da makas yaylar. Yaylar da bundan beraber geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle. Ben çok beğendim ama malzeme kalitesi çok iyi değil. Yani çok fazla ağırlık yüklemeye gelmez. Yoksa kırılabilir. Ama gayet güzel yani. Genel anlamda gayet güzel. Dönüş açısı falan gördüğünüz gibi bakın. Dönüş açısı çok iyi. Yani şu kadar şu kadar da dönebilirdi ama bu bu kadar dönüyor. Güzel. Sevdim yani. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Böyle bir proje yapmayı düşünüyorsanız almanızı tavsiye ederim. Gayet güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, incelememiz bu kadardı. İnşallah alırsınız. Dediğim gibi linkini aşağı koydum. İsteyen arkadaşlarım bakar oradan. Açıklama kısmından. Bunun bir de arka diferansiyeli sipariş ettim. Yani arka dediğim arka sola sağa dönmüyor. Sadece böyle, böyle duruyor yani. Gördüğünüz şu şekilde duruyor. Arkasını da sipariş ettim. Arkanın da önünde ikisinin de linkini koyacağım açıklamaya. İstediğiniz gibi bakıp isterseniz satın alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Nereye gidiyorsun oğlum? Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.